Gece ninjası bekliyoruz. Tam olarak ne bekliyorsun? Gece ninjası böyle bir şey abi. Boş yapıyoruz. Ne oluyor? Yeni mi bu?
Sakalı güzel ustam.
Allah iyiliğinizi versin abim. Teşekkür ederim.
Canım benim. Sen de olan?
Evet, ben
Maşallah. Babanla bugün tost videosu çekeceğiz. Tost benim kırmızı çizgim İlyas ustam.
Eyvallah.
Tost yemediğim geceler üzgünüm, mutsuzum.
Başladık.
Yatağa huzursuz giriyorum.
Bence öyle olmayın abi.
Ama tost güzel. Bak, Tost nasıl biliyor musun?
Tost güzel ama öyle olmayın.
Milletvekillerimiz de yiyor. Bakanlarımız da yiyor.
çoğu Yiyorlar.
Vallahi apartmandaki görevli kardeşim de yapabiliyor.
Evet.
Tost Türkiye'nin buluşma noktası.
Yani
Apartmandaki görevli kardeşim yarrağımın başını yapar. Nasıl tost yapacak? Sen sucuk kaç para biliyor musun? Nasıl yapacak apartman görevlisi? Tost.
Türkiye'nin buluşma noktası.
Maalesef.
Bu arada bir haşlamacı abimiz geçti.
Evet, Ses biraz düşük.
Şerbet mi dersiniz Diyarbakır'da?
Şerbet diyoruz.
Biz Adana'da ona haşlama diyoruz.
Abi tavuk sucuk da pahalı ya.
Meyan kökü aslında. <laughs> Ne yaptın şimdi orada? Şimdi siparişler var.
Ben şu anda, evet, siparişler var ve yumurtayı kıracağım, kaşarı üstüne bırakacağım.
Kaşarı üstüne bırakacağım.
Evet.
Şimdi nasıl oldu?
Çok
Nasıl vesile oldu İlyas Ustam bu dükkan ne zaman açtın?
Ben bu dükkanı, yani ben bu sokakta 23 yıldır bulunmaktayım.
Maşallah.
Ama ben bu dükkanı Bu dükkana geçmişim.
Oğlum kör mü adam?
Maşallah.
Ay yok.
Evet.
Maşallah. Maşallah.
Allah'a hamdolsun. Oğlum bugün çarşamba.
Çarşamba. Hı hı. Ağustos ayındayız. Sıcak, dışarısı 46 derece İlyas.
Hüseyin, bugün perşembe oğlum. Yanlış yanlış söyledim. Perşembe.
Perşembe. Biz de günleri karıştırdık tatil olunca. Şimdi nasıl yapıyorsun? Senin bir
Abim önce ekmeğin içine sucuğu bırakıyorum. Sucuğu ekmekte kızartırken yumurta kaşar. Yumurta, Aleykümselam.
Hoş geldin, aleykümselam.
Kaşarı yumurtanın üstüne bırakıyorum abi.
He, sen bunu da pişirmiyorsun.
Evet.
Bunda çünkü ekmek kırıntıları olabiliyor icabında yanmış.
Yok, Ondan yana bir sıkıntı yok. Ben yumurtayı burada Daha rahat olmaktadır.
Orada yapıyorsun.
Daha rahat olmaktadır.
Bize de bir tane İlyas Ustam siparişlerini yap.
Tabii.
Bana da böyle full karışık.
Tabii abi.
Bir tane yaparsan beraber.
Siz acılı ve domatesli yiyor musunuz?
Vallahi acıyı severim.
Domatesli de yiyorsunuz.
Yerim. Güzel olur. Severim.
Tamam.
Bir de özel sosum var herhalde. Salçadan yapmışsın.
Yani sos değil abim, salçalıdır.
Sadece salça, pul biber var.
Evet. Evet. Hı hı. Şöyle böyle.
Şimdi genelde burada işçi emekçi kardeşlerim gelir. Tostlarını yerler.
Sucuk koklatılmış ya.
Senin tahminin fiyatlar uygundur.
Ben bu akşam bir tost yaptım. O kadar iyiydi ki. Ananı sikeyim. Chat çok iyiydi.
Değil mi?
28 lira abi.
28 lira full karışık olan mı?
Evet abi.
28 liraya.
Oğlum çok iyiydi çok.
Ya tabii Allah'ım alım gücü versin insanlara. Gerçekten çok zor günlerden geçiyoruz.
Ben Biraz vicdanlı hareket etmeye çalışıyorum.
Allah senden razı olsun.
Yani nasıl diyeyim? Kazandığıma bakıyorum. Kazanabileceğimi hissediyorum. Kazanabileceğimden dolayı fazla zam yapmaya gerek görmüyorum.
Değil mi?
Mesela kazanamadığımı düşündüğümde 1 lira üstüne bırakıyorum. 1 lira.
Ya kaç lira kalır ayıptır sorması.
Abim?
Yani öyle çok büyük kar marjlarıyla yapmıyorsun bu işi.
Aynen. Yani Bu pul biber.
Sürüm var. Ha, maşallah.
Yumurtamız da şu anda.
Kardeşim sen yer misin? Bir tane sana ısmarlayayım. Yapayım. Bir tane yapalım.
Tamam abi.
Heh, bir tane de bu kardeşim.
Oğlum adamın elinde niye terlik var?
Yer misin? Bir tane sana ısmarlayayım. Yapayım. Bir tane yapalım.
Tamam abi.
Heh, bir tane de bu kardeşim benim.
Tamam.
Annemin hayrına yap.
Eyvallah.
İyi. Tamam. Hı hı. Ha, iki yumurta kırıyorsun.
Hayır, her bir tosta bir yumurta bırakıyorum.
Her bir tosta bir yumurta.
Evet, aynen öyle. Şu anda kaşarlarımızı bırakacağız.
Üzerine kaşar geldi. Seviyorsun değil mi sen de tostu?
Ben tostu hemen hemen her gün yerim abi.
<laughs> Vallahi ben de fırsat bulsam sadece tost yerim.
Ben 2 yıllık bir çıraklık dönemim oldu abim.
Maşallah.
25 yıldır bu işi yapmaktayım ve ben hala da tost yiyorum.
Maşallah. Maşallah.
Yani 25 yıl.
Maşallah. 25 yıl.
2 yıl Saray Kapı'da çıraklık dönemim oldu.
Maşallah. Allah nasip etti bu dükkanı açtın.
Evet, Allah'a hamdolsun. Bu sokağa geldim. 23 yıldır da bu sokakta 23 yılda 3 tane dükkan değiştirmişim.
Arkadaşlar kafasına taktığı ne?
Üç dükkan. Tabii özel sebepleri vardı. Kiralar
Hayır takke de şimdi takkeden takkeye değişiyor. Bu neyin takkesi mesela bu? Öyle her takke aynı değil oğlum.
Artıyor.
Yok, mecbur kalmadıkça dükkanlarımdan çıkmamışımdır. Biri yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştı, çıktım.
Bu depremden sonra.
Yok, bizim 2012 falandı. Borsa Hanı, eski Borsa Hanı denilen yerde bizim eski dükkanımız vardı. Ondan sonra orası yıkılma tehlikesi olunca ben hemen bu karşıdaki manavcının yapışığındaki dükkana geçtim abim.
Urdu takkesi. Niye Pakistanlı mı arkadaş?
Evet.
O manavcının dükkanına geçtikten sonra abim orası da satıldı. Orada da kiradaydım. Orası da satılınca ben buraya sağ olsun.
Mülk mü aldın?
Manavcı yok, manavcı abimiz dedi gel kendine burada tost yap.
Sen Vallahi senin gibi dostu olsun insanın ya.
Sağ olsun. He.
Vallahi senin gibi dostu olsun.
Sağ olsun. Benden kira almamaktadır.
Allah razı olsun.
Aa!
Ondan da senden de Allah razı olsun.
Gerçekten Allah
Sen de burada vatana millete hizmet ediyorsun. Sonuçta şunu 28 liraya ben Türkiye'de şu Ağustos ayında 2023 yılında bunu verebilecek bir delikanlı daha görmemişim.
Eyvallah abi.
Vallahi.
Teşekkür ederim.
Hepsi tevekkül biraz da. Dua da lazım.
Kira yok.
Ben Allah'a hamd ediyorum. Ben hayatımı Allah'ın yardımıyla
Kira yok.
Elektrik kaçak değil. Stolen laptop. Neighbors Wi-Fi.
Bereketli bir şekilde yaşadığımı görüyorum abi. Ben görüyorum. Ben gerçekten
Şimdi bazı insan olur.
Ben çok dua alıyorum.
Bazı insan olur. Gerçekten çok kazanır ama
Kira nasıl yok dedi ya, kira almıyor dedi ya.
bir türlü ay sonunu getiremez.
Hayatında bereket olmaz abi.
Değil mi?
Gerçekten.
Biraz dua, biraz sadaka.
Vergi zaten yok oğlum, ne vergisi?
Muhakkak, kesinlikle öyle. Ve bu işler dediğimiz gibi ben geçen arkadaşlar gelmişti, onlara da söylemiştim. Bu işler hesap kitapla olmuyor. Allah'tan bir bereket oluyor.
Değil mi?
Evet.
Dua edeceğiz, tevekkül edeceğiz, Allah'a sığınacağız.
Aynen, aynen.
Hatalarımızı düzeltmeye çalışacağız.
Aynen öyle.
Sürekli kontrol.
İstiğfar ve hatalardan uzak durmaya çalıştıkça Allah bize yardım etmektedir.
Evet.
Ve Allah bize namazla ve sabırla Allah'tan yardım istememizi
Vergi veriyor mu reis? Allah'ım Allah'ı boş ver. Sen vergi veriyor mu? Sen vergi veriyor mu reis?
Allah'a şükreden kullar olursak Allah'ın bize nimetini
Kardeşim her sattığına fatura kesiyor musun sen?
da vaat etmektedir Allah.
İşte görüyoruz burada.
Evet.
İlyas sen maşallah şurada geçimini sağlıyorsun. Bir çocuk mu var oğlan?
Benim 3 oğlum var.
Maşallah sen de benim gibisin ha. Bende de 3 tane var. Ellerinden öper.
Biri Hasan'la
Aynı tarikat üyeleri bunlar abi. Bu da o tarikata destek verdiği için dükkandan kira almıyor. Oo.
Fazlallah, Hüseyin Fazlallah, Ali Veliyullah.
Oh. Oh. Allah Allah maşallah.
Eyvallah.
Maşallah. Allah'ım onları sağlık sıhhatle ömürler versin.
Amin inşallah.
Allah seni başlarından eksik etmesin.
Allah onları öncelikle kendilerine hayırlı kılsın, sonra insanlık ailesine.
İlyas'ım. Evet. Şey mi yaparsın böyle biraz bayat bir ekmek mi kullanırsın?
Evet.
Değil mi? İşin sırlarından.
Bayat ekmek biraz daha doyurucu oluyor abim.
Değil mi?
Yani bak taze ekmekte kimse kolay kolay doymaz abi. Ben o yüzden bir gün ekmeği bekletiyorum.
<laughs> Allah Allah. Çünkü dikkat ettim şurada ekmek biraz gevrek duruyor.
Mesela şunlar He, bunlar yarının ekmeğidir.
Şey duruyor. He, bekliyorlar. Yeni gelmişler.
He, bunlar. Ama bunlar dün ayın ekmeği bugün kullanıyorum.
Maşallah. Maşallah.
Yani bayat ekmek aynı zamanda doyurucu da olmaktadır ha. Gerçekten o yüzden birçok müşteri buraya gelmektedir.
Değil mi?
Yani doyurucu olduğu için.
Böyle bir tavuk sucuğu mu kullanıyorsun?
Tabii.
Açık konuşalım şimdi.
Tabii ben bunu her zaman söylüyorum. Ben Erdal abiye de söylemiştim. Bizim Yunus abi de gelmişti, ona da söylemiştim abi.
Bu arada Erdal'a selam olsun.
Selam olsun.
Diyarbakır'ın değerli bir yemek sayfası.
Gerçekten, gerçekten öyle.
Yemek bizden. Erdal sayesinde biz seni keşfettik.
Ama biz onunla iyi bir şekilde tanışmadık.
Allah'ım inşallah Vesile olur.
Biz onunla iyi bir şekilde tanışmadık.
Hayırdır, hayırdır.
Şöyle tanıştık.
Heh.
İlk dostla yemeğe geldiği zaman yoğunluğundan dolayı kaynaklı olarak bir saat değmişti.
Ya.
O biraz sertliğime denk gelmişti.
Biraz beklemiş herhalde burada.
Biraz sertliğime denk gelmişti.
Cansın.
Hayır.
Ya sen sert bir adam değilsin.
Ben sert bir adamım abi.
Vallahi.
Çok sert bir adamım.
<laughs> Ben dürüst bir adamım, doğru bir adamım. Bizim kıvrımız olmazdı.
Bilmiyorum. Orasını Allah'ın kulları değerlendirir.
Bir saat dedim ben Erdal abi gitti. Sonra araya birkaç arkadaş geldi. Söyledi. Dedim ya valla demek ki benim sert bir yanıma denk gelmiş. O yüzden yoğunluktan kaynaklı
Adam siktir çekmiş.
Yok, sen çok değerlisin. O da öyle.
zorunda kalmıştım.
Hı hı.
Ondan sonra biraz samimileştik abiyle sağ olsun. Yani değerli bir abim.
Şimdi tam karışık tostu 28, kaşarlı isterlerse
Evet. Sade kaşarlıyı ben 30'a veriyorum. O niçin 30'a?
biraz malzemesi bol mu oluyor?
Niçin 30'a veriyorum? Evet,
Ha, söyleyelim, onu da açıklayalım.
malzemesini bol bıraktığım için.
Evet. Sen onu içine koyduğun malzemeyle ayarlıyorsun. Karışık da tabii sucuk da giriyor, yumurta da giriyor içerisine, domates de giriyor.
Tabii tabii tabii. Tabii abi. Tabii tabii tabii. Kesinlikle.
Onları ayarlama yapıyorsun. Ama şuradan bir gariban kardeşim gelse dese ki
Kesinlikle öyle.
Heh.
ben ihtiyacım var, acım.
Evet.
O soru geldi.
Evet. Onu şeye geri çevirmek olur mu? Olmaz inşallah.
Ben elimden geldiğince bunu yapmamaya çalışıyorum ama karşıdan sömürge anlayışını gördüğümde, sömürü anlayışını gördüğümde müdahale ediyorum.
Hı hı. Heh, heh, ha. Baktın alışkanlık haline getirmiş.
Evet, müdahale ediyorum ve bu yüzden bunu bir yaparım, iki yaparım, üç yaparım. Ondan sonra bu alışkanlık haline getirilirse benim
Neden abi?
Müsaade etmem diyor.
sert tarafımla
Allah'ın kulu.
Bak şöyle yapalım İlyas, benim de rahmetli annem babam.
Aç abi.
Onlar adına ben buraya bir şeyler bırakayım. Burada gariban çocuklar gelir. Onlara da vesile olalım. Hem sadakayı da paylaşmayı da hatırlatmış olalım İlyas'ım.
sadaka-i cariye. Kesinlikle öyle.
Çünkü bu unutulan bir değer.
Ben Allah biliyor ki ben bunu yapmaya devam ediyorum ve benim sizin gibi değerli arkadaşlarım var.
Oğlum sucuk kağıt kağıt.
Heh.
Aynı sizin yaptığınız gibi bana para bırakmaktadırlar ve onların ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorum.
Heh.
Ama dediğim gibi bu sömürü aracı haline getirilirse, evet, evet.
Sen o kişileri bilirsin. Hangisine ihtiyacı var?
Yani adam ihtiyacı vardır ama adam ihtiyacı vardır.
Sen de esnafsın burada.
Adam bir şey yapabilmektedir. Ama adam sırf insanlardan bir şeyler yemek. Yani biz onlara balık tutmayı öğretmiyor.
Oğlum
Onlara sürekli balık vermeye devam edersek onlar da kaybederler, biz de kaybederiz.
Değil mi? Ben şöyle bir yol izliyorum bunda. Belki bir anlatayım, hani vesile olalım. Herkes kendi yakınlarından başlasa, bir çember çizse etrafını. Herkes kendi yakınına yardım etse zaten mutlaka vardır. Birinci derece yakınlarına bakacaksın. Sonra ikinci derece akrabalarına. Böyle bir çember çizse zaten dünyada gariban
2 saattir tost
Allah'ın öğrettiği de budur.
kalmaz.
çıkmadı abi. Şimdi bunlar bitti mi bitmedi mi?
İşte zekattır bunun ismi. Bizim dinimiz bunu çok güzel anlatmış aslında.
Evet. Aynen. Aynen. Sadece zekatla yetinmemiştir. İnfak etmemizi emretmiştir. Güzellikte, iyilikte bulunmamızı emretmiştir.
Hı hı.
Ama biz ne kadar yapabiliyoruz?
Değil mi?
Sorgulanır.
Evet, evet maalesef.
Bir daha mı girecek?
Hı.
Dayı adam kurudu kaldı. Verin şunun.
Şöyle sen bana bir tane de hazırla İlyas'ım. Çok teşekkür ederim her şey
Şunun tostunu verin ya.
Evet abi.
için.
Terliği ısırmaya başlayacak adam ya.
Allah'ım senden razı olsun.
Hepimizden dostlar tamamdır abi.
Allah'ım sana çoluğunu çocuğunu güzel günlerini göstersin. Sen de güzel günlerini gör.
Amin inşallah. Dostlar tamamdır inşallah.
Kardeşim benim, ellerine sağlık şimdiden.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim.
Şöyle bir, vallahi içeri mis gibi kokuyordu. Oh, vallahi şunu bu devirde 28 liraya veriyormuş İlyas. Şunu. Ben sanmıyorum bu fiyata verebilecek bir baba yiğit. Adam adam ya, adam gibi adam yani. Biz tanıştık, yeni tanıştık. İlyas Usta
Abi vergi yok. Kira yok.
Kolun yok, anan yok, <laughs> neyin var kardeşim?
Bulmam tam 44 yılımı aldı.
Stolen Wi-Fi. Malzeme zaten, yani ben ilk kez bir sucuk diliminin arkasının göründüğünü gördüm ya.
Heh. Gülen adamdan, esnaftan korkmayacaksın. Konuşan, anlatan adamdan. Ben sessiz adamdan korkarım. Dayı şu tespihine bakabilir miyim? Sen baş tacısın ya. Sen Osmanlı bir adamsın ha.
İyidir Osmanlı bağa karibane kardeş.
Maşallah maşallah.
Bir şey altınca verdim, bir şey kaldı.
Çok sen tespih satıyorsun. Kaç liradır bu?
Vallahi 1 milyar da değer var. Fakat ben altınca verdim 350'ye.
350'ye veriyorsun. Allah'ım hayırlı satışlar nasip etsin. Şöyle koyalım. Şimdi bir
Alsan abi, Allah destek, zekat, oruç bir şey.
Tuzun tadına bakalım. Buz. 200'e sayan.
Dayı sus, almıyoruz hadi ya.
Uzum. Uzum.
Bak 150 lira ikram etti sana. Yok.
Ne? Hah. Al gel. Bu da sana. Dağıtırsak çoğalır. Dağıtırsak inşallah çoğalır.
Ya dayının tesbihini al ya.
Zoom.
Bir dilim tostla şov yapıyorsun dayı. Al dayının tesbihini ya.
İlyas Ustam'ın dükkanı. Adres çok basit.
Ben burger söyledim ihtiyar.
Hemen Kahvaltıcı Edip Usta'nın, şöyle anlatayım. Ulu Camii'nin karşı çaprazında kahvaltıcı Edip Usta var. Hemen arkasında dar bir sokakta eski yoğurt pazarıymış burası. Eski adamı sen bilin.
Evet.
Burada yoğurt satıldığını. Maşallah. Ha.
Evet.
Bir de çayımızdan çek.
Çay nasıl?
Zoom.
Kuzum seviye çay mı?
Kaçak çaydır ha. İlaç. Hı.
Adam bak başında çay içiyor. Buranın çayı taze taze.
Evet. Nizamın yeri. Çayı da karşılığında alırsınız dostlar. Tostunuzu yersiniz. Üstüne de çayınızı içtiğiniz zaman daha kurşun murşun işlemez evelallah. Şifayla kalın. Memleketimin her yeri güzel. Diyarbakır'ın insanları da güzel. Gelin. Burada herkese sahip çıkarlar.
Vergi vermiyorlar. Arkadaşlar öyle yasalar var ki vergide. Yani benim dikkat ettiğim öyle şeyler var ki. Mesela bu adamın hediye etmemesi, edememesi lazım. Bu ne ya?